Buldum buldum o iki tatlı bebeği. Daha doğrusu bir tanesini daha çok görüyordum. Bu <laughs> gri fümeyi. Çok tatlı renklerim var. Renk yani şimdi renkçi gibi olmasın da aşkım. Öbür sokaktaydılar. Ben bu sokakta başka kedi gördüm. Ben dün Adana'daydım. Önceki ay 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 çok mu acıkmış, çok mu acıkmış, gel kuzum benim, kardeşini dövüyor. Oy oy, kuru mama için oy. O da anneleri. Bu ufaklığı gördüm önce. Şu arabanın altından çıktı. Ben 20 metre gerideydim motorla. Buradan annesine yalvarıyor. Çıktı yukarıya. Kuru ekmek. Kuru çeyrek ekmekler. Kuru ekmek dilimleri. Yumurtalı hafif kokusunu almışlar canlarım benim. Onu biraz daha ben yumurtalı yapar getiririm bunlara ilave. Şuradan çıktı annesine. Bunlara yemek verdim. Annesi de çok evcil. Bitirdin mi kuzum sen? Sonra bir baktım ufaklık ses yapıyor. Oy oy oy. Annen şenin bu mu? Ben seni görüyordum burada. Öbür sokakta görüyordum. Belki başkası öbürü. Ama o da evcildi aynı senin gibi. Sensin sen o sensin. Veya benim girdiğim bu sokaktır. Ben sokakları daha tam tanımıyorum burada. Gece girmiştim çünkü. Bir sefer de gündüz girmiştim. Videosu var bunun yine küçük küçük. Oy nasıl acıkmış, nasıl acıkmış, nasıl acıkmış, nasıl acıkmış. Oy. Bak bakayım bak. Ah, gel. Ah. Aferin size. Dur anneye bitti maması vereyim ben. Anneye biraz mama vereyim. Ben zaten bunlara su bırakmaya geldim. Mama bırakmaya geldim. İyi ki öbür sokağa girmedim. Bak annesi, annesi, annesi. Baksana hiçbir şey demiyor ona. Gel. Gel buradan ye gel. Gel al al al. Eşek şipaşı. Gel bakayım gel. Karnın çok şişer o zaman gel. Al anne yeşin al. Sen buradan ye. Heh. Su da vereceğim şimdi ben bunlara. Su. Pet şişeleri kestim. Pet şişeleri kestim böyle. Su kabı yapacağım. Adana'daki gibi. Kapatıyorum. İşte böyle yüksek katlı evler var. Fark etmiyor ki. Gecekondu da o da fark etmiyor ki. Hepsi insan ve hayvan düşmanı. Hepsi demeyelim de işte neyse ya. Ya işte ne diyeyim ben bilmiyorum ki yani. Bizim gücümüz yok bizim gibilerin. Yani bilmiyorum ki ya. Allah bize nasip ediyor çok şükür öyle diyelim. Kapatıyorum. Oy canım hapşırdı mı? Kim hapşırdı? Sen boğazında mı kaldı? Oy bakayım senin gözüne bakayım. Gözün mü sulanmış senin? Hafif çok hafif. Oy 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 çok tatlı bu çocuk. Nerede öbür kardeş? Ufaklıklar çıkamaz. Suyu yere koyayım. Kapatıyorum.